Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kalapa Çölü bir adlı haritamı göstereceğim. Böyle büyük bir yer var ama yani ben bir videoya sıkıştırmayayım diyorum. O yüzden yani bir videoda bir kısmı göstereyim. Neyse. Arkadaşlar burası oyun alanı. Daha doğrusu gizli geçitte oyun alanı. Bakın şurada kollar var. Bunları ittiğinizde bir de şuradakileri kapanıyor gizli geçit. Bakın şimdi oyunları tanıtacağım size. Bakın bu araba oyunu Players 2, yani ikinci oyuncu. Biz araba oyunu Players 2, yani ikinci oyuncu. Bu arada arkadaşlar şöyle bir build var. Bu çok kolay. Bakın bunu koyuyorsunuz. Bunu da koyuyorsunuz, bitiyor. İsterseniz yani önce bunu koyup isterseniz bunu da koyabiliyorsunuz önce. Neyse. Bir bakalım. Bakın şu dövüş oyunu şurada yazıyor. Buradan açılıyor. Buradan o kısma, diğer taraftan da diğer kısma. Bakın bu zombi oyunu. Şurada silah var. Bunu alıyorsunuz. Gelen geçenine vuruyorsunuz. Bu da şuradan açılıyor. Bu ise korku oyunu. Bunun düğmesini yapmamışım, harika. Şunu tamam, düzgün taş. Şunu olmadı. Bundan dolayı. Şuraya yapayım o zaman. Bunu buraya koyduk. Şunu da şuraya. Aman. Bir anda havada kaldı. Şuraya da yapabilirim aslında. Yaptım buraya da. Bakın. Buradan açılıyor arkadaşlar. Şöyle aşağı. Tamamdır. Ortaya basınca da oyun açılıyor. Neyse, buradakileri gösterdim. Şuradakiler arkadaşlar Ben 10. Bakın bu 10, Ben 10 Omniverse. Şu düzelteyim. Bakın buradan açılıyor. Buradan böyle şey seçiliyor, uzaylı.
Buradan da uzaylı seçiyorsunuz demişim. Uzaylıya dönüşüyorsunuz. Bu zıplama, bu eğilme, bu sağ, bu da sol. Bu da aynı. Bakın. Bir tek bu Ultimate Alien ama bunda şöyle bir farklılık var. Bakın oyunu açıyorsunuz. New Game diyorsunuz. Sonra arkadaşlar bakın şöyle ekranda bakalım çamur ateş gözüküyor. Bakın şöyle biraz benziyor. Bastım, çamur ateşe dönüştüm. Bir tur döndürüyorsunuz. İki tur. Basıyorsunuz. Ultimate'e dönüşüyorsunuz. Burası çöplük. Şu aşağıda bir sürü çöp vardı. Yok olmuş. Neyse. Bakın bu ben 10 Alien Force. Yine kontrolleri aynı. Bir tek Ultimate'e dönüşemiyorsunuz. Bu da ben 10 klasik. Dur şunu da yeşile boyayayım. <laughs> Video buraya kadardı. Biraz kısa oldu. Arkadaşlar bu arada zamanımız daha varken bence bir içini de göstereyim. Bakın burası McDonald's. Bu abiden şeyleri alıyorsunuz. Siparişleri. Adam zıplamaya çalışıyor. Bakın burada da etler vardı. Pişmiş. Bu da pişmiş. Bu arada arkadaşlar maalesef ki Bandicam kullandığım için 5 dakika falan oluyor. Bakın. Arkadaşlar bu dondurmacı. Şurada da dondurmacı. Bakın burada külahlar var. Şunda. Tamam. Bakın burada fındıklı, şirinli, sade ve limonlu. Bu arkadaşımız söyledi. Fazla yediklerinden, fazla sevdiklerinden limonlu bitmiş, ben de geri koydum. Arkadaşlar nedense buradaki yaratıklar hep kayboluyor. Neyse. Burası da şeydi, lama çiftliği. Deve yok, o yüzden lama kullanıyorum.
Niye?
Abla video çekiyor. Neyse. Arkadaşlar bakın burası market.
Bakın üstte de kitaplarımız var. Soluk bir, maden macerası, canavar avcısı ve Omnitrix. Bakın burada da kazaklarımız var. Kazak, mor kazak, yeşil kazak ve sarı kazak. Altta da fiyatları yazıyor bakın. Burada da güzel şeyler yaptım. Mahmut abi sen satıyorsun biliyorsun. Neyse. Bakın ok, yay ve ok var. Kask var. Bir de arbelet var. Arbelet diyemedim tam. Bakın tahta kılıç, taş kılıç. Adı aklıma gelmiyor. Altın kılıç, demir kılıç, elmas kılıç, nedir kılıcı? Bu arada arkadaşlar ben Java oynuyorum. O yüzden böyle biraz daha gerçekçi ve yeni eşyalar var. Neyse şöyle göstereyim. Başka bir videomda da şunların özetini yapacağım. Neyse. Bir dakika. Akşam olmuş. Bir dakika. Sizi bekletiyorum. Time. Lan büyük harf. Time set time set day. Zaman gün yaptım. Arkadaşlar altta bir tane havuzumuz var bakın. Şöyle çıkalım. Neyse üstüne de böyle başlarınıza güneş geçmesin diye şezlong adı aklıma geldi. Bakın arkadaşlar burada bir terazi var ve bu şey adı aklıma gelmiyor yine. Pazarcı. Bakın havuç, lime, limon, sarı elma, kırmızı elma. Bakın burası da kütüphane. Bakın bunlara oturuluyor. Arkadaşlar bu arada kitaplar var ya, onları şurada saklıyorum. Bakın ismini daha bakın yazar Emir. Yazar Emir, yazar Emir, yazar Emir. Onları ben yazdım yani. Şuradan Zümrüt bloğu'dan aldım bir tane.
Bakın burada çalışma kursu var. Yani bakın çalışma masaları var ya, burada da tahtalar var. Bunları alıyorlar öğrenciler. Şurada şöyle bir güzel çalışma yapıyorlar. Neyse. En son bu da göstereceğim. Uçarak giriyorum ya. Bakın burası çiftlik. Çiftlik. Bakın abimiz buradan topla kardeş. Adamın kafası karıştı ya. Vallahi adama yazık. Dur. Bir dakika. Arkadaşlar. Kayıt durdu. 10 dakikalıktı. Neyse görüşürüz. Veda dansı yapayım. Dur bir dakika.